Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz ve sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. sekiz Ocak itibariyle ilişkileri, aşkı, mutluluğu sembolize eden Venüs artık burç değiştiriyor. Yay burcundaydı. Şimdi de Oğlak burcuna geçiş yapıyor ve bir Şubat'a kadar Oğlak burcunda seyahat edecek. Oğlak bu yani Venüs ilişki ve aşk ve mutlulukla ilgili temalarımızı bize böyle oğlak oğlak şeyler karşılayacak anlamına geliyor bu. Peki bu ne demek? Oğlak'ta tabii ki ne var? Ciddiyet var, kurallar var, strateji var, görev ve sorumluluk bilinci var oğlağın içerisinde. Demek ki birazcık daha bu tarz temalar ilişkilerde e, görev ve sorumluluklarımızı hatırlamaya başlayacağımız bir zaman dilimi bekliyor bizleri. Ve aynı şekilde ilişkilerde daha kolay ve rahat bir şekilde stratejiler kurabileceğimiz bir süreç olacak bir Şubat'a kadar. Ve tabii ki Venüs Oğlak Burcu'nda çok büyük bir teslimiyetle ve böyle kendini bırakıp akan bir enerji değil. Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu zaman tabii ki biraz e, ilişkilerde biraz bir mesafe durumu da elbette ki söz konusu olabilecektir. İlişkiler, aşk ve mutluluk ve parasal konularla ilgili özellikle hayatımızda birçok şeyi çok daha ciddi bir şekilde ele almaya başlayacağız. Mevcut ilişkilerimizde eğer ki e, bir takım böyle sorunlar, problemler, işte sıkıntılar, krizler varsa bunları artık böyle halı altına şık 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 silktiğimiz bir zaman dilimi olmayacaktır bu. Aksine e, sorunları masaya yatırıp gerçekçi bir şekilde problemleri çözme zamanımız olacak aslında. Bu dönemin en güzel tarafı olası Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki seyahati uzun süreli ilişkiler başlama ihtimali daha yüksektir. Çünkü Venüs Oğlak ilişkilerde her zaman ciddiyet ister. Öyle hoppa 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 böyle ilişkiler istemez. Ya da işte iki gün onunla, üç gün onunla, üç gün onunla istemez. İlişki böyle şey hazırdır, böyle planı hazırdır. Kafasındaki strateji belirlidir. O şekilde bir ilişkiye başlamak ister zaten. Sevgi için emek ve sabrın gerektirdiği bir zaman dilimidir. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda seyahat ettiği tam da bu dönem e, arenası. Ha diyeceksiniz ki aa çok güzelmiş bu Venüs Oğlak, değil aslında. Çünkü Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu zaman bazen de sevgi ve ilişkilerde veya mutlulukta onay alma ihtiyacı artarken diğer taraftan yetersizlik duygusuyla da baş etmemiz gerekebilir. Bu bizim kendi içimizden gelen bir duygu olabileceği gibi çevremizdeki insanlar, partnerlerimiz ya da yeni tanışacağımız insanlar da bizi kendimizi yetersiz hissettirebilir. Eğer ki böyle hissettiren insanlarla karşılaşıyor iseniz olası orada ilişkiyi kesin, sakın devam etmeyin arkadaşlar.
Yine bu dönemde kendi değerinizi bilmeniz çok önemli olacaktır. Kendinizi sevmeniz çok önemli olacaktır. Ee, biraz böyle kendiniz için de emek vermeniz, kendiniz için de e, vakit ayırmanız gerekiyor. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda olmuş olduğu süreçte. Ee, dışarıdan birazcık tabii bu sevgiyle ilgili konularda motivasyona da ister istemez ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Ee, tabii Venüs Oğlak sevgi peşinde hani bu kadar deli gibi koşmaz aslında. Ne istiyor biliyor musunuz ilişkilerde? İlişkilerde saygı önemli olacaktır. Karşımızda yani biz böyle partner olarak da eğer ki bekarsanız e, saygı duyabileceğiniz insanlara doğru bir doğal bir çekilim yaşayabilirsiniz veya itilim yaşayabilirsiniz. E, ya da ilişkilerde saygı görmeyi bekleyebilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizde saygı konusu ekstra hassasiyet ve önem kazanacaktır Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki seyahati. Ee, yine özellikle e, ilişkilerde stratejiler ön plana çıkacaktır. En nihayetinde Oğlak mükemmel bir strateji kurmayı çok iyi bilir. Venüs Oğlak da bir ilişki içerisinde e, stratejik bir şekilde hareket etmeyi çok iyi bilir. Bu dönem özellikle partner seçimlerimizde işi gücü olan, parası olan, işte belli bir birikimi olan, belli bir saygınlığı ve belli bir statüsü olan insanlara daha fazla çekileceğiz. Bu şey olamaz yani Venüs Oğlak'ta. Ay iki gönül bir olsun da samanlık seyran olsun. Olmaz. Olmaz. O Venüs Oğlak o görmek isteyecek o parayı, o pulu, o güvenlik alanını, o e, işte bakacak şimdi e, adama veya kadına neyse, e, diyecek ya bunu uzun vadede bundan şey iki kahve içeriz sonrası gelmez bundan diyebilir. Hesap kitap yapar çünkü belli olmaz. İşin esprisi tabii ki bu ama en nihayetinde biraz daha ilişkilerde çok daha gerçekçi de olacağımız bir zaman olacak. Ve tabii ki Oğlak böyle çok hop hop bir burç olmadığı için ve Venüs de burada olduğu için ilişkilerde ciddiyet ve birazcık daha böyle muhafazakar böyle yaklaşımlar elbette ki söz konusu olacaktır. Yeni başlayan ilişkiler yavaş, ağır, hiç acele etmeden ilerleyecek bir zaman dilimi olacaktır. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda seyahat edeceği bir Şubat'a kadar ticari anlamda ortaklıklar başlatmak için çok doğru, çok güzel bir zamandır. Yatırımlar için çok güzel, çok doğru bir zamandır. Bu dönem özellikle iş aşkları görülebilir. E, partnerler aynı kurumdan çalıştığınız insanlar arasından seçip bulabilirsiniz. Patronlarınıza aşık olabilirsiniz. Ondan evli değillerse olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evlilerse olmayın sakın. Ondan sonra yaptığınız, e, iş yaptığınız kişilerle, müşterilerle belki yakınlaşmalar söz konusu olabilir. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda seyahat ettiği dönemde. İş hayatında da ilişkileri çok daha rahat ve çok daha doğru bir şekilde yöneteceğiniz bir zaman dilimi olacaktır. E, hatta iş hayatında başarı ilişkileri doğru yönetmek sayesinde gelecektir bir taraftan baktığımız vakit. Yine tabii ki e, Venüs bizim tarzımızla alakalı. Ee, ve Oğlak da çok renkli bir burç değil. Venüs Oğlak'ta da hani bu dönem çok da böyle renkli renkli şeyler de giymeyeceğimizi, e, biraz daha sade, daha şık, ondan sonra daha pastel tonları, siyahlar, griler, tam Oğlak Burcu'nun temsil etmiş olduğu renklerle e, daha koyu tonları tercih edebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde Venüs güzellik, mesela neremizi güzelleştiririz Oğlak Burcu'ndayken? Cildimizi, dişlerimizi güzelleştirebiliriz. Bunlarla ilgili bakımlar alabiliriz, servis ve hizmetler alabilirsiniz. Bu konularda işte yaptırmak istediğiniz bir takım böyle tedavileriniz varsa bunları rahatlıkla yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Cildinizi böyle bol bol nemlendirin, kremler, onlar bunlar belli ki bayağı denemek isteyeceksiniz. Aynı şekilde diş tedavilerinin de bu süreçte e, daha böyle fayda sağlayacağınızı. Ama tabii ki buradaki diş tedavisi hani gidip de böyle bir ameliyattı, dol şeydi, ım, implantlı vesaire gibi daha böyle hardcore işlemlerden bahsetmiyorum. Daha böyle diş estetiği, gülüş estetiği, ondan sonra diş beyazlatma gibi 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 ondan sonra daha böyle estetiğe dokunan noktalardan bahsediyorum elbette. Ee, yine e, bu Venüs Oğlak süreci içerisinde nelerden keyif alacaksınız? Birazcık daha böyle işle ilgili konular hoşunuza gidecek. Yatırımları birazcık daha fazla takip ediyor olacaksınız. Borsaydı, paraydı, kripto paraydı, dolardı, euroydu falan filan. Hani birazcık daha bunlar sizin radarınızda e, olmaya başlayacak arkadaşlar. Ve son olarak Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki seyahati. E, bütün tabii ki bu anlattığım her şey hepimizin ilişkilerinde ve hayatta deneyimleyeceği şeyler ama ve lakin Oğlaklar, Yengeçler, Başaklar ve yükselen burcu bu olanlar aşkta şanslı zamanları. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.